Bu çerçevede muhataplarımızla yaptığımız tüm temaslarda FETÖ'nün faaliyet gösterdiği ülkeler açısından da ciddi bir ciddi ve sinsi bir güvenlik tehdidi olduğu gerçeğinden hareketle örgütün kendisine siyasi ve ekonomik nüfuz alanları açmayı hedeflediği, bu doğrultuda bulunduğu ülkelerin kanunlarını ihlal etmekten çekinmediği, adeta bir suç ve istihbarat örgütü gibi çalıştığı vurgulanmaktadır. <laughs> و او ولاتانی کفتو ته اند چالاکا او ام پیرا که هر که جدین لسر اسایشی اوانی شو با بهس کردنی ابوریو زیاد کردنی نفوس سیاسی لپیشل کردنی یا Diğer taraftan FETÖ terör örgütünün yurt dışındaki hareket alanının daraltılması, mensuplarının adaletten kaçmalarının engellenmesi ve Para transferlerinin önlenmesi için idari tedbirler ve adli süreçler de uygulamaya geçirilmiştir. Fetö'nün yurt dışı yapılanmasının önde gelen elebaşlarına yönelik Türkiye'de açılan soruşturmalar kapsamında, şahısların bulunduğu ülkelere iade taleplerimiz aktarılmıştır. <laughs> Boya la ile Türkiye davay geranoy andamanu serkirdakani kra Yurt dışındaki FETÖ iltisaklı eğitim kurumlarının kapatılması, FETÖ unsurlarından arındırılması ve Türk halkının kaynaklarıyla kurulan bu okulların Türkiye Marif Vakfı'na devredilmesine yönelik girişimlerimiz aralıksız devam etmektedir.

Awan işlemete geliştün, kabul ediver girdenle aburiz, ...la aburi siyasi an vak rıxlayıcı naronu, cuma navi kumalgada kana Çeşitli ülkeler ve uluslararası örgütler Fetö'yü terör örgütü olarak ilan etmişlerdir. Bu çerçevede 19 Ekim 2016 tarihinde düzenlenen İslam İşbirliği Teşkilatı Dışişleri Bakanları 43. Toplantısında Fetö terör örgütü olarak ilan edilmiş benzer bir karar 1 Aralık 2016 tarihinde Asya Parlamenterler Asamblesi tarafından alınmış. 27 Ocak 2017 tarihinde ise İslam İşbirliği Teşkilatı Parlamenterler Birliği 12. Konferansı'nda teyit edilmiştir. Ayrıca KKTC'ye ilaveten Pakistan Yüksek Mahkemesi 28 Aralık 2018 tarihinde aldığı kararla FETÖ'yü terör örgütü olarak tanımlamıştır. Zorek laulatanu rıhrao nevdaulatekan. ففتۆیان وەکو ێکخرااوێکی تیرۆژستی ناساندووە لەم چوارچێوێژدا لە بواری 90ۆزدەی دەی 2016دا کۆمەڵی وەزارەتەکانی دەرەوەی هاوکاری ئیسلامی لە سررووسێمین کبنی خۆیاندا فتۆیان وەکو ڕێکرااوێکی تیرۆروستی تیرۆژستی ناسان هاوشێوی ئەمڕارش لە بەرواری یکی دوازدەی 2016دا لەلایەن یەکێتی پارەمەارانی ئاسیاوە و لە بواری 1970 1 2010 لەلایەن کۆمەڵی هاوکاری پەرلەمانارانی ئسلامی لە دوازدەمین کۆنفرانسی خۆیان، Pişgiri sadece Türkiye için değil bulunduğu bütün ülkeler için güvenlik tehdidi oluşturduğunu vurgulamak isterim. Üçüncü ülkelerde FETÖ'ye karşı oluşan farkındalık, bu ülkeler tarafından FETÖ'nün faaliyetlerinin yakından izlenmesi ve soruşturulması sonucunu doğurmuştur. Çeşitli ülkelerde FETÖ iltisaklı oluşumların giriştikleri gayri kanuni işlemler ortaya çıkartılmıştır. Üçüncü ülkelere sınır dışı edilenlerin yanı sıra 20'den fazla ülkeden 120'den fazla FETÖ mensubunun Türkiye'ye sınır dışı edilmesi sağlanmıştır. Bu konuda güçlü işbirliğinin FETÖ'nün faaliyette bulunduğu ülkelerin kendi güvenliği açısından da gerekli olduğu izahtan varestedir. Tamam da de o problem kafatı o tenha matrisiniye lazer <laughs> asayişi Türkiye. Balkum matrisiye bu lazer hamu avulatani katyan katyda bunyan her. Avulatani tırış dirkiyam bu matrisiye kirdua. Her boyu lanzika o çavderi ulepoçinoyla çalak yakan yandakret. Çünkü zorak زۆرێک لە وڵاتانە تێوگلانی دامەزراوەکانی سەر بەفەتۆ لە کاری نایاسایی نایاساییان بۆ دەرکەوتووە بۆ لە زیاتر دو وڵات زیاتر20 ئەندامی سەر بەفەتۆ گەێنراونەتەوە تورکیا بۆ پێکەوە کارکردنمان لەسەر ئەمببەتە لەگەڵ ئەو وڵاتانەی کەفەتۆتەیاندا چاالکە ئاشکرەیە کە چەند سوود و سوود بە ئاسااییشی ئەوڵاتانە دەگەێنێ بگنە kadar 45 بدە فۆ سااکل ئوکوو وێ dil kurslarının faaliyetleri kısmen ya da tamamen sonlandırılmış. Bunların 20'sinde okullar Türkiye Marif Vakfı'na devredilmiştir. Bunun yanı sıra Türkiye Marif Vakfı 32 ülkede yeni okullar açmıştır. Çocuklarının geleceğini düşünen ailelere bir mesajımız var. FETÖ iltisaklı okulların diplomaları Türkiye'de geçerli değildir. İleride Türkiye'de eğitimine devam etmek isteyen gençlerin ve ailelerinin bunu dikkate almalarında yarar görmekteyiz. Çocuklarınızın bu okullarla bağının kesilmesi öncelikle çocuklarınızın kendi geleceği için önem arz etmektedir. Tavuku amro, la tulupen zulat yani tavayı kutabkhane ve korsakan izmani serbafatı dağır avun. Ve la bi sulat iş, kiravna tasar dazgay mağarifi türki. Lagal avuşda, la siyudu ulat kutabkhane inuye serbafatı dazgay mağarifi türki kiravna لرەدا پامێکم هەیە بۆ ئەو قێزانانەی بیر لە داهاتوی منداڵەکانیان دەکەنەوە لە داهاتوو و لە داهاتوو دەیانەوێت بەردەوامی بە خوێندن یان بەکارەکانیان بدەن چونکە بڕوانامەکانی قوتابەی قوتابخانەی سەر بەفۆ لە تورکیا باڕپێکرااو نین بۆ دەبێ ئەم بابتە بە باەخەوە لە بەرچاو بگیرێ و دەرهێنانی منداڵەکانتان لەو قوتابخانەی کە سەر بەفتۆن لە هەموو کە زیاتر سوود بە منداڵەکانتان دەگەێنێت Tüm bu çabalar yurt dışındaki örgüt üyeleri üzerindeki baskıyı artırmış. Örgütün yurt dışı yapılanmasında ve manevra alanında ciddi daralma yaşanmıştır. Bahavli Berdavam, ledr oylat şarakan manlaser andamkani umri khrawz ziyade kirdwa. Bam hoye şo talakakani umri khrawz ledr oylat başevey ki berça şnurdar krawun. Fetönün küresel ağında gözle görülür bir bozulma yaşanırken örgüt

FETÖ'nün ülkelerin iltica sistemlerini istismar ederek üyelerine alan açma gayretlerine karşı da iltica gerekçelerinin hukuki temelde geçersizliği netlikle ortaya konularak gerekli girişimler yapılmakta. Ayrıca muhataplarımıza FETÖ'nün kendi ülkelerinin iltica mekanizmaları üzerinde haksız başvurularla siyasi, mali ve sosyal bir külfet yüklediği hatırlatılmaktadır. <laughs>

ee, şahsım ve tüm mesai arkadaşlarım adına 15 Temmuz gecesi ülkemizin geleceğine sahip çıkarken Türkiye aşkına canını feda eden şehitlerimizi sizlerin huzurunda bir kez daha rahmetle anıyorum. Aziz hatıralar önünde saygıyla eğiliyor. Gazilerimize de minnet duygularımızı ifade ediyorum. Teşekkür ediyorum. Parez peşevoy kotayı baksakanım benim. Demeve bana